Bekir Hazar. Amerikan Kongresi'ne rakibiz. Tarihte bir Demirbaş Şarl olayı vardı. bin altı yüz doksan yedide tahta çıkarak İsveç kralı oldu. Ordu toplayarak Rusya'ya girdi. Çar, asker sayısı olarak çok daha kalabalık olmasına rağmen büyük kayıplar vererek kaçtı. Rusya içlerine kadar giren İsveç kralı kış şartlarına yenildi. Ordusunda çok sayıda asker telef oldu. Çar, İsveç kralı Demirbaş Şarl'a saldırdı. İsveç kralı kaçarak Osmanlı'ya sığındı. Kısa bir süre kalmayı düşünürken Osmanlı'nın misafirperverliğinden etkilenerek aylarca topraklarımızda yaşadı. Kendisine maaş bile bağlandı. Borç para verilerek ülkesine döndü. İsveç o borcun büyük kısmını ödeyemedi. Ardından bir kez daha Ruslarla savaşa girdiler. Osmanlı onlara dört yüz bin kuruş borç gönderdi. Parayı aldıktan sonra Ruslarla anlaşarak Osmanlı'yı sattılar. Dedelerimize hala borçlu olan, yapılan iyiliklere ihanet eden İsveç, yıllar sonra Bahçeli'nin deyimiyle terör örgütü P K K'nın Avrupa'daki mağarası oldu. P K K'ya para yağdıran finans merkezine dönüştü. Ancak ne ilginçtir ki tarih onları bir kez daha Ruslarla karşı karşıya getirdi. Ukrayna'ya giren Rusya'nın İsveç'i de işgal edebileceği korkusuyla NATO'ya üye olmak istediler. Zaten Amerika'nın Avrupa'daki gizli eyaletlerinden biriydiler. İran'da yıllar önce Amerikan elçiliği basıldığında rehineler operasyonla kaçırılmıştı. Amerika'nın talimatıyla İsveç senelerce İran'da Washington'ın çıkarlarını koruyan bekçi olarak görev yaptı. Patron ne diyorsa oydu. Nitekim o patron yıllar sonra Rusya sizi de işgal edebilir, NATO şemsiyesi altına girin diye talimat verdi. Ancak bu defada Türkiye duvarına tosladılar. Teröre verdikleri destek nedeniyle NATO'da Türkiye vetosu yediler. Aylarca Ankara'ya yalvardılar. Nihayetinde Litvanya'da kurulan masada Türkiye istediklerini alarak İsveç'in NATO'ya girişini meclise götüreceğini açıkladı. Litvanya mutabakatı ilginç tesadüfleri de taşıyordu. Litvanya geçmişte Avrupa'nın en geniş topraklarına sahipti. Bunu da Türklere borçluydu. Litvanya kralı İsveç'le savaştayız, yardım edin diye rica edince Kırım Hanlığı'ndan gönderilen binlerce Tatar Türk'ü asker cephenin en önüne sürüldü, İsveç'i perişan etti bu aslanlar. Aynı İsveç şimdi Litvanya'da Türkiye'ye yalvarıyordu. Tüm Avrupa'da aynı şekilde yalvarma kuyruğuna girmişti. Fransız diplomat Batı'nın tamamı olarak bu NATO zirvesinde Erdoğan'ın ayağını yalayacağız diyerek reel bir durumu açıklıyordu. Zirve bittiğinde tüm dünya manşetlerinde Erdoğan vardı ve kahraman ilan ediliyordu.
Osmanlı'nın torunları dünyanın en güçlü askeri birliği eski NATO'yu yeni NATO'ya çevirmede ilk adımı atıyordu. Yani yeni NATO'yu Türkiye dizayn ediyordu. Birleşmiş Milletler daimi üyesi İngiltere'den tutun, Fransa'ya, A B lideri Almanya'ya kadar hiçbirinin bu zirvede esamesi okunmuyordu. Son yıllarda bu sütunlarda Batı, özellikle de Avrupa, Türkiye'ye bağımlı ve muhtaç hale geliyor diye yazdım. Enerjiden tutun, Avrupa'nın güvenliğine kadar mihenk taşı Ankara'ydı artık. Avrupa'nın ordusu bile yoktu. NATO'nun en güçlü iki ordusundan biri de Türkiye'deydi. NATO Sovyetlere karşı kuruldu. Ancak şimdi Sovyetler yok. Rusya'yı da düşmanlaştırma girişimlerinde bulundular çünkü düşman lazımdı. Ürettikleri silahları Avrupa'dan tutun dünyanın her yerine satabilmek için korku gerekiyordu. Aksi halde NATO'da işlevini ve fonksiyonel gücünü kaybediyordu. Rusya düşmanlığıyla bunu başaramadılar. Çünkü Rusya eski Rusya değildi. Geriye NATO'nun işlevsel hale gelebilmesi için terör kalıyordu. Bu uğurda Orta Doğu'dan Afrika'ya, Afganistan'a kadar gitti. Türkiye son zirvede terör koordinasyon merkezi diye bir madde koydurarak NATO'ya rota çizen ülke oldu. İlk kez böyle bir kavram resmi olarak NATO kayıtlarına girdi. Bu bile büyük diplomasi başarısıydı. İsveç'e yeşil ışık yakmamıza, NATO düşmanı gösterilen Rusya'dan bile Türkiye'yi anlıyoruz açıklaması geliyordu dün. Türkiye Şampiyonlar Ligi'nde diplomasi zaferlerini ard arda ilan ediyordu. Erdoğan zirvede İsveç'in üyeliğine yeşil ışık yaktı ama kesinlik kazandırmadı. Meclisimize götüreceğim konuyu dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir önceki kabinenin neredeyse tamamı milletvekili olarak bulunuyordu. Yani bir hükümette orada vardı. Türkiye dünyaya güçlü meclisimle geliyorum, Amerikan Kongresi'ne de küresel arenada rakip oluyorum mesajı veriyordu. Önümüzdeki dönemde uluslararası arenada güçlü bir meclis göreceğimiz artık aşikar. Yeni NATO'nun iki patronundan biri artık Türkiye olacak. Kararlarda Ankara imzasını göreceğiz hep. Avrupa daha da bağımlı hale gelecek. Reuters'ın önceki gün Avrupa Türkiye'ye muhtaç şeklinde yorum geçmesi boşuna değil. Bizimle yeni bir gümrük birliği anlaşmasına hazırlanan Avrupa boynu bükükleri oynuyor. İsveç gibi kapımızda bekleyen başka ülkeleri de göreceğiz artık. Batı'dan sürekli Türkiye küresel güç analizleri gelmesi de tesadüf değil. Dünyadan bir haber muhalefetimizi neden ısrarla iktidarda görmek istediklerini şimdi çok daha iyi anlıyoruz. C H P içeri kapanmış yanıyor. İstanbul'da ittirilen otobüsler şimdi de yanmaya başladı, iyi mi? Bekir Hazar, Takvim.
Bekir Hazar, Sıradan Türkiye yok. İngiliz yayın organı meraktan çıldırmış olmalı ki sipariş vermiş bir Türk yazara C H P neden bir türlü kazanamıyor başlıklı bir makale yazdırmış. İlginç satırlar vardı o makalede. Fransız aydınlanmasından giriyor, Voltaire'ın her şey halk için ancak hiçbir şey halkla beraber değil cümlesiyle devam ediyor ve Fransa'da o dönemde halka bakışı özetliyordu. Halkın aydınlatılmaları, dogmalardan, efsanelerden, mitoslardan kurtarılmaları gerekir. Zira akıl, ilim, sanat onlara çok uzaktır. Hatta yer yer kaba saba güvenilmez saf köylüler, serfler, işçiler yığınıdır halk. Vahyin, İncil'in, kilisenin değil, aklın, ilmin, bilimin ışığıyla aydınlatılmaları, Orta Çağ'ın karanlığından kurtarılmaları gerekir. C H P'ye de bu kafanın yansıması olduğu anlatılıyordu makalede. C H P'nin Ortodoks Kemalist anlayışı gündeme getiriliyor ve bunun açılımı şöyle yapılıyordu. C H P'deki Ortodoks Kemalist anlayışa göre Türk halkı, köylüsü, çiftçisi, medresesi, eğitim yapısı dogmatiktir, cahildir, gericidir, ilerlemeye, çağdaşlaşmaya, modernliğe engel teşkil ederler. Yakup Kadri'nin dediği gibi çoğu kez kaba saba, kaypak, korkak, pis kokan, dedikoducu ve güvenilmezlerdir. Halkın kendi faydası, hayrı ve selameti için aydınlatılmaları, özgürleştirilmeleri gerekir. Jakobendir. Her şey halka rağmen tepeden dayatılır. Halkın fikri sorulmaz. Monist tek tipçidir. Asla kültürel, eğitimsel, hukuksal çoğulculuğa izin vermez. Ulusalcıdır. Dil ve etnik temelli seküler bir ulus inşası öngörür. Laz, Gürcü, Kürt, Çerkes vesaire gibi kavramlara tahammülü yoktur. Sovyetik tarzda bir laiklik anlayışına sahiptir. Dinin kamu alanında tezahür etmesine karşıdır. Ezan, başörtüsü, cami, Kur'an kursu, cemevi vesaire hoş görülmez. Dış politikada minimalisttir, Lozan'ı kutsar, yani imparatorluk metafiziğine, cihan şümül devlet geleneğine karşıdır. Bu bağlamda dış Türkler, Azerbaycan, Orta Asya Türkleri vesaire pek umurlarında değildir. Rus-Çin işgalleri çokça gündem oluşturmaz. Milletin tarihsel ve toplumsal yürüyüşünden kopuktur. Neredeyse bazı zamanlar Türk tarihini cumhuriyetle başlatacak kadar yüzeysel sığ bir tarih anlayışına saplanır. Ümmet karşıtıdır, İslam toplumlarından ve medeniyetinden kopuşu savunur. Mekke, Kabe, Medine, Kudüs vesaire gibi yer ve mekanların hakikatte bir değeri yoktur. İslam birliği vesaire gerici bir ütopyadır. Zannedildiği gibi C H P Marksist anlamda sol bir parti değildir.
Klasik sağ ulusalcı bir partiye denk düşer. Bundan dolayı ezilen emekçi toplum kesimlerinden oy alamaz. Elitist ve seçkincidir, halkın diline mesafelidir, bundan dolayı halkla iletişimi zayıftır. Askeri darbeler söz konusu olduğunda net tavır takınmaktan uzak kalmış, hatta desteklemiştir. C H P Kılıçdaroğlu'ndan oluşmaz. Esas C H P şehirlerin lüks semtlerinde kümelenen çakma kent soylulardan, eski akademisyenler, sanatçılar, emekli yüksek yargı mensupları, bir takım sinemacılar, tiyatrocular, emekli paşalardan oluşur. C H P'nin ideolojik bel kemiği bu kesimlerdir. Bu kesim halen ortodoks anlamda aydınlanmacı, Jakoben, monist, tek tipçi bir Kemalizmi savunur. Evet, aynen bu satırları yazıyordu İngiliz yayın organında. C H P'nin bu kafa nedeniyle kazanamadığını anlatıyordu İngiliz meraklılara. Zaten bu kafayla dünyaya açılan, yeryüzünde güçlü adından söz ettiren bir parti de yok. Bu zihniyet nedeniyle C H P dünyaya da kapalı. Her şeyden bir haber. O yüzden Erdoğan her seçimde rahatlıkla yeniyor da yeniyor. Çünkü halkı C H P'deki elitler gibi aşağılamıyor, tam tersine kucaklıyor. Ve dahası halkın gücüyle dünya arenasına çıkıp bilekleri büküyor. Fransız gazetecinin dün yaptığı açıklama boşuna değil. Bir Fransız diplomatla görüşmüş. O diplomat NATO toplantısında hepimiz Erdoğan'ın ayağını yalayacağız diyor. Bu bir tesadüf mü? Hayır. Halkla uğraşmak, aşağılamak yerine halktan aldığın güçle dışarıda yumruğunu gösterirsen seni adam yerine koyarlar. Ayağını yalamaya bile hazırlanırlar. Amerikalı düşünce kuruluşu Atlantic Council'in son analizi de tesadüf değil. NATO'nun güvenliği Türkiye'ye bağlı. Türkiye sıradan bir ülke değil diyor adamlar. Eğer bu Jakoben sadece halka kilitlenip onunla uğraşmayı ve aşağılamayı ideoloji edinmiş C H P iktidara gelseydi, sıradan bir ülke olacaktık. O yüzden uluslararası tüm yandaş medya topyekün muhalefeti destekledi. Onlara sıradan Türkiye lazım. Bekir Hazar, Takvim.